Arkadaşlar Afyon İhsaniye'den selamlar olsun. Tavuklarımızı saldım arkadaşlar. Biraz rahatsızım. Rahatsız olduğum için saldım. Kendileri geziniyor. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar halen diyor yumurtayım yumurtayım diye. Bakın <laughs> sabahtan beri ben bu hayvanlara ne vermişim? Bir görelim birlikte. Sabahtan beri de bunlar kendi kendine geziyor. Yumurta kabuğu her şeyi attım yine önlerine. Şurada zaten bildiğiniz gibi beş tavuk bir horozumuz var. Döllü yumurta almak için bugün beş tane yumurta aldık bunlardan. Biraz kendime geldim. Sabahtan çok kötüydüm. Ağzım burnum tıkalı. Üşütmüşüm. Şöyle onu çektim arkadaşlar. Şöyle e, oradaki bir tonluk tanktan şöyle bir tane boru çektim. E, buraya su doldurdum. Mavi bidonu su doldurdum. İçerideki bidona su doldurdum arkadaşlar. Buraya tavuklar çıkarttıktan sonra buraya kireç attım. E, şu bidonu doldurdum arkadaşlar komple. Şöyle ağzına kadar. Bakın burada yumurta yemi var. Görüyorsunuz. Bakın şimdi. Şimdi ne var görünüyor. Kendiniz görebilirsiniz ya da şöyle diyeyim. Şöyle göstereyim. Buğdayı görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ben karışık veriyorum. Bakın şurada da. Bakın yumurta yeme, buğday bak karışık görüyorsunuz. Ben bunu veriyorum arkadaşlar. Ama bazıları sen köy tavuğu yapmıyorsun bilmem ne diyor. İyice canım sıkmaya başladılar millet. Bilip bilmeden konuştuklarını. Beni takip eden arkadaşlar zaten yerim belli. Buyurup gelip birebir görebilirler. Bakın burada da aynı tavuklarımızda yumurta yeme ve e, buğdayı görüyorsunuz. Buğdayı bayağı bitirmişler bunlar. Şurada zaten yumurtalarımız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları almıyorum. Bunlar e, serama ta- tavuk ve horozumuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, bir horoz bir tavuk burada. Bunlar yumurtluyor anaç olarak. Bu yatarsa üstüne yatsın, civciv çıkarsın kendi işi yaptım arkadaşlar. Burada zaten üç tane e, horozumuz, dört tavuğumuz var. Bunlar da yumurtaya gelmek üzere artık. Bu ay sonu yumurta vermeye başlamaları lazım diye düşünüyorum. Bunlar da, da aynı arkadaşlar. Bakın. Bunlar da buğdayını bayağı yemiş. Sadece yumurta yemi kalmış. Ee, bizim en büyük yaptığımız hata arkadaşlar, bir de şunu söyleyeyim. Şimdi bir iki arkadaşlar da gördüm. Ee, burada zaten rahibelerimiz arkadaşlar. Portakal bir tane, iki tane sultan var. Ee, bu şekilde. Buradaki en büyük sıkıntımız arkadaşlar, biz yarkalara e, yumurtaya gelecek diye e, ibikleri mesela bu şekilde bunlarda. Bu şekilde olanlar da yumurta verebiliyor. Ee, normal ibiği büyümüş olanlar da yumurta verebiliyor arkadaşlar. Ama şunu yapıyoruz. E, kilosuna bakarak daha net e, tavukların yumurta verip vermeyeceğini anlayabiliriz. E, her hayvanın e, yumurta verme kilosu farklı. Bunu ben iyi araştırdım arkadaşlar.
Satan arkadaşların yüzde sekseni bunu söylemiyor, bilgi vermiyor. E, satarken onlar da elden çıkarmak için haklı yere e, direktmen dedikleri şey e, on beş yirmi gün sonra hemen kılavuz yumurtasını alırsınız diye. Arkadaşlar e, şimdi benim çintet koralı hayvan aldım. Böyle gördüğünüz gibi. E, kirecini mirecini atmıştım zaten. E, şimdi tavukların da dövüşmesi anı. Şimdi arkadaşlar onu diyorum. Çintet korallarda arkadaşlar bir kilo bir kilo yüz grama geldiğinde e, yumurta vermeye başlıyorlar. İbi küçük de olsa büyük, büyümüş de olsa yumurta vermeye başlıyor. Bunu unutmayın. Hani diğer ırklarda farklılık gösterebilir kilo olaraktan belki. E, bunlara dikkat edin aldığınız yerden. Bir de gün arkadaşlar önemli. Mesela ben aldığımda aldığım abim sağ olsun bana açık ve net söyledi ama kafamızı karıştırdıklarından ister istemez bazı soruları ben ona sordum, öğrendim. yüz beş günlük olarak aldım. Benimki aşağı yukarı bir ay, bir ay beş gün falan da ortalama yumurtaya gelmesi oldu. Benim aldığımda aşağı yukarı yedi yüz gramla sekiz yüz elli gram arasında geliyordu tavuklar. Ben zaten şimdi aldım, abi zaten bana yardım ettiği için, uygun fiyata da verdiği için bu hayvanları bilerek aldık, ettik. Allah razı olsun, onun da ekmeği yağlı olsun. Muammer abimiz de bize bayağı o konuda yardım etti sağ olsun. Bakalım bir daha şimdi şu kümesi kapatmak için zaten muşamba getirmiştim, branda getirmiştim çıkma. Bunu kapatacağım. Tekrar Muammer abimin yanına gideceğim. Tekrar alıp gelmeyi düşünüyorum. Paramızı ayarlayıp. Bakalım bu şekilde. Hani bazı arkadaşlar işte diyor ya arkadaşlar, buğday vermiyorsunuz işte siz e, yumurta mı veriyorsunuz? Bakın buraya dökülen buğdayları da görebilirsiniz. Zaten burada bunları yiyor. Şu zaten arkadaşlar yumurta yemiyle buğdayı bunu karıştırdım. Of. Of. Şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu elek altı buğday dediğimiz arkadaşlar bu. Komple bu varil dolu. Şu zaten yumurta yemi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben karıştırarak veriyorum. Ben sadece ne yumurta yemi veriyorum, sadece şey vermiyorum. Arpasını da veriyorum, yulafını da veriyorum arkadaşlar. Karışık olaraktan. Yani bilmeden lütfen konuşmayalım, yargı infaz yapmayalım. Sizden sadece diyeceğim. Buna dikkat edelim. Birbirimizin kalbini kırmayalım. Üç günlük dünyada biliyormuş gibi kendinizi kaftanında görmeyin. İnsan susuyorsa sizi karakteriniz için susmuyor. Bir şey bilmediğiniz için susuyor karşınızdaki. Bunu anlayın artık.
Hayvanlarınız gezen tavuk değil diyen bazı kişiler var. Arkadaşlar bunlar gezen tavuk değilse, bunlar köy tavuğu olarak geçmiyorsa sizin köy tavuğu anlayışınız veya gezen tavuk anlayışınız nedir? Ben onu da çözememiştim. Bu şekilde geziyor zaten hayvanlar. Ee, hiç kimseyi kınamıyorum, küçümsemiyorum, etmiyorum. Ama bazıları dengesiz dengesiz konuşuyor. Köy tavuğu yapıp da adam üç metrekare yerinin içine yirmi beş otuz tane tavuk koyup gezdirenler de var. Benim gibi böyle büyük yeri olan yer, yani böyle gez-, gezmesi için salanlar da var arkadaşlar. Ben mesela bugün ne yaptım? Şu sürülmüş olan yere buğday attım. Bakın oralarda geziyorlar. Hem gübrelerini oralara yapsınlar diye şey yaptım. Hem de buğdaylarını oradan seçerekten kendileri eğlensinler diye yaptım arkadaşlar. Yarın mesela sabah buraya atacağım arkadaşlar. Buralarda deştiresinler diye. Ya, hayvanların uğraşması gerekiyor arkadaşlar. Yani onun yüzünden artık yani bazı şeyleri ö-, öğrenin, uyanın artık yani. Şunu da söyleyebilirim. İhsaniye'de mesela artık sabit durmaya çalışacağım. Ee, Gazlıgöl'de sabit durmaya çalışacağım arkadaşlar. Gazlıgöl'de yoğurt pazarının girişinde duruyorum. İhsaniye'de de zabıta mesela bu ilk gittik bu hafta. Müftülüğün orada ha, önünde yer verdi. Orada durduk. Bakalım önümüz hafta nereye gösterecek. Yani pazarın içinde bir yer oluyor arkadaşlar. Yumurta almak isteyenler buyursun gelsin. Arkadaşlar fiyat olarak uçmuyorum. yüz seksen T L'ye satıyorum ben fiyatlarımı. Ee, benimki de arkadaşlar organik ve köy tavuğu diye geçiyor. Ee, gezen tavuk olarak geçiyor. Ben zaten tabelamı falan asıyorum arkadaşlar. Tabelamdan da zaten benim olduğumu görürsünüz. Yani şahsen tanımasanız bile tabelamı dikkat ederseniz. Daha önceki videolarımda tabelamı falan çekmiştim. Zaten bu bidonları getirdiğimi söylemiştim arkadaşlar. Burada bayağı hani aşağı yukarı elli altmış tane bidonum oldu. Kümesi kapattığımda içine folluk yapacağım bunlardan. Ee, yumurtaları almak için. Otomatik folluk zaten hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Tamam. Ee, iki, üç, üç, beş tavuğu olanlar belki otomatik folluk iş yapabilir ama e, bizim gibi hani yumurtadan para kazanmak isteyen arkadaşlar için tavsiye etmiyorum. Çünkü temizlemesi çok aşırı şekilde uğraştırıyor. Ee, bakalım ee, yarın şu yan taraftan, diğer arsalardan e, kuru otlardan toplayacağım. İçerideki şeyleri, follukların içindeki otları değiştireceğim. Ee, bugün rahatsız olduğum için fazla bir şey yapamadım. Daha kendime yeni yeni geldim. Ee, bir çay koyacağım, bir çay içeceğim bakalım. Biraz daha kendimi toparlayabilirsem. Şimdi arkadaşımıza yardıma gittik iki gece. Bir de hava soğuktu. Sabah falan soğuktu. Dışarıda bayağı etki etti. Bir de biz Afyon'un soğuğuna alışkın değilim. Ne kadar da kalın giyinsen giyin çarpıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar TikTok ve YouTube'da yorum ve beğenilerinizi ve abone olmanızı rica ediyorum. Ee, çünkü bana destek olursanız daha fazla kişiye erişebileceğimi biliyorum. Sizlerin sayesinde de daha fazla yani çevre edinip daha fazla kişiye yumurta göndermeyi hesaplıyorum. Yani başkaları gibi arkadaşlar ben e, kendim ürettiğim için yüz seksen T L'ye veriyorum yumurtanın kolisini. E, benden mesela arkadaşlar alıyor yüz altmış liraya, yüz yetmiş liraya. Daha önce verdiğim kişiler çünkü. Şu an toptan alanlara bile yüz yetmişten de aşağı vermiyorum çünkü artık. Ee, düşün arkadaşlar, yüz yetmişe benden alıyor, iki yüz on liraya köy tavuğu diye size veriyor. Aynı bu tavuğun yumurtası arkadaşlar. Ben bunu veriyorum zaten. Mesela ismini söylemeyeyim. Mesela dün bir abimizle tanıştım sağ olsun. Yardım yardım etti. O da para kazanacak sonuçta. Aldı gönderdi İstanbul'da birine. Ee, işte aldığı para belli, verdiği para belli. Allah daha fazlasını versin. O da sonuçta ekmek parası kazanma derdinde. Onun yüzden bunlara dikkat edelim. Ee, Pazar günü zaten giderken seramalarımızı arkadaşlar, yarkaları şunları koyacağım. Satmak için e, bakalım satabileceğim mi? E, Gazlıgöl pazarında göreceğim. Bir takip edeceğim. Şunu da koyup götüreceğim. E, dört tavuk, üç horoz vardı seramamız. Seramalara eşli olaraktan arkadaşlar beş bin liradan vereceğim. Eğer tek tek isteyen olursa arkadaşlar e, tavuk dört bin lira, horoz iki bin lira olarak vereceğim arkadaşlar. İsteyen olursa bu fiyatlardan. Çünkü aşağı yukarı bir aya, yani bu ay sonu aşağı yukarı zaten beş altısı oldu. Bir aya kalmadı. Yumurtlamasını bekliyorum çünkü artık yumurta verme zamanı geldi oldu. Çünkü benim de yaptığım hata şu. Çoğu arkadaşlar bilmediği için yapıyor hatayı. Yani yarka dediğimiz yumurtaya gelmemiş hayvanı biz geliştirmeden yumurta yemi veriyoruz. O bu hatayı yaptık. Ben de yaptım. Mesela bazı arkadaşlar da internetten görüyorum. Onlar da yapmış. Arkadaşlar yumurta gelene kadar e, piliç geliştirme yemi vermemiz lazım. Bu hatayı yapmayalım birlikte. Çünkü ben de yaptım, kabul ediyorum. Çünkü elimdeki yeme karşılık. Yani sadece buğday vermeyeyim diye şey yaptım. Arpa vermeyeyim diye yaptım. Hani çeşitli olarak da yumurta yemi verdik. Yumurta yemi aslında yanlış veriyoruz arkadaşlar. Yani zaten şimdi gel, tekrar öbür yeni alacağım hayvanları da alıp gelebilirsem arkadaşlar. Şu şuraya kapatır da oraya görsem zaten orada da göstereceğim. Yani piliç geliştirme yemi alacağım. Onlara ondan vereceğim arkadaşlar. Bu tavukları zaten şey yapacağım. Tavuklarımızı isteyen olursa arkadaşlar ben dört yüz elli T L'den satıyorum tanesini. Yumurtlayan tavuk olduğu halde sekizinci ayındalar aşağı yukarı. İsteyen olursa verebilirim dört yüz elli liradan tanesini. Bilginiz olsun. Tintet koral hayvanlarımız. Araştırabilirsiniz yıllık yumurta verimini ve sağlık durumlarını. Allah şükür sağlıklı, sıhhatli. Ben getireli dört ayı geçti. dört ayı geçtiği halde toplam on bir ve hani ölüm var. Ee, o da normal arkadaşlar. Toplu ölüm değil. Tek tek ya ezildi ya soğuktan dondu. Bu tarzda ölümlerle karşılaştık. Hayatta yani bilmediğimiz şeye girdik. Onları da öğreniyoruz artık yavaş yavaş.
Dediğim gibi arkadaşlar umarım e, yorumlarınızı bekliyorum. Bir de arkadaşlar şöyle içeri gireyim, ben size şey göstereyim. E, kuluçka makinemizi göstereyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kuluçka makinemiz var. Arkadaşlar bu kuluçka makinesinde de ilk iki günde elektrik sıkıntısı yaşadık ve e, dün değil evvelsi gün akşam elektrik sıkıntısı yaşadık. Yetmedi elektriğimiz aküden beslediğimiz için. Benim burada elektrik olmadığını biliyorsunuz zaten. E, bunda sıkıntım bakalım yumurtalarda şimdi aldım. Üstünde yumurta kontrol yeri var. Oraya koydum. E, damarları göremedim. Ko- yumurtalar koyu kahverengi olduğu için e, bunlar karışık yumurta koyduk çünkü gitti hani damarları falan geliştim diye göremedim. Bakalım ayın on ikisinde e, şey viyollerin dönmesini engelleyeceğim. Sepete al dedikleri şekle geçeceğim arkadaşlar. Altına bir sepet koyacağım içine. Yumurtaları onu alacağım. Ayın on beşinde de kaç tane civciv çıkacak bakalım birlikte göreceğiz arkadaşlar. Suyu arkadaşlar ortalama iki iki buçuk günde bir litre suyu tüketiyor bu makine. Ben bunu öğrendim. Zaten şurada da ayrıyeten bir makine almıştım. Bu makineyi daha kullanmadım. Bu makineyi de kullanacağım arkadaşlar. Yazın elektrik sıkıntısı olmayacak. Çünkü bir de akü almayı düşünüyorum nasip olursa. Sizler de yardım ederseniz eğer yumurta satışlarım çoğalırsa. Ee, ikisinden de civciv çıkarmayı istiyorum. Civcivle e, üretip satmayı düşünüyorum. Şu şekilde zaten yumurtalarımız arkadaşlar. Bugünün ve dünün yumurtaları.
Almanın en kolay yolu.
Ee, takip ve beğenileriniz için dediğim gibi arkadaşlar unutmayın. Allah'a emanet, hoşça kalın.
Hediyelerle Derman abi şimdi.